Yeni fırsatlar geldi arkadaşlar. Kırtasiye TV'den herkese selamlar. Cumartesi fırsatları için Şok Market'e gidiyoruz. Paşabahçe ürünleri öne çıkıyor arkadaşlar. Birçok ürün var. Bakın, inceleyin, detaylandırın arkadaşlar. 3 takside de unutmayın. Has cevher sütlük getiriyor. Tencere seti var. Kulplu çaydanlık var arkadaşlar. Bir not vermek istiyorum. Çaydanlık arkadaşlar A101 BİM arasında en düşük fiyatta 799 TL. 3 taksite yeniden var arkadaşlar. Kütahya porseleni de tane olarak satılacak 69,5, 69,95, 70 lira diyelim arkadaşlar. Tane Kütahya porselen 70 TL. Kırtasiye TV'ye abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.